Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Şimdi Tempra'nın bagaj kilidiyle ilgili bir çalışma yapacaktım. Şimdi bir tane bagaj kilidi aldık Tempra'nın. Şimdi bunlarda sıkıntı ne? Tempra bagaj kilitlerinden arka gösterge ışığı ekranda yanmıyor. Sıkıntılı. Niye yanmıyor? İşte içini söktüm arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim ben size. Bak niye yanmıyor. Bunun içinde şöyle bir switch takımı var arkadaşlar. Şöyle de bir sistem koymuşlar. Bu sistem yağmur, su, çamurdan dolayı artık pislikten tıkana tıkana paslanıyor. Artık gidiyor. Ölmüş zaten. Bak gördüğünüz gibi ölmüş. Sistem ölmüş. İyice oksitlenmiş. Bilmem ne yapmış. Hepsi şunun içinden çıktı. İşte gördüğünüz gibi şuradaki sistem buradan çalışıyor. Şimdi buna ben değişik bir sistem yapacağım. Bu orijinal değil. Daha değişik bir sistem. Daha kolay. Daha uzun ömürlü gidecek bir sistem yapacağım. Şimdilik içini açtık. Sıkıntısının ne olduğunu öğrendik. Şimdi yapacağım sistemi de gösterdikten sonra böyle arızası olan arkadaşlarım da problemini gidermek için bana ulaşabilir. Ama şu anda sistemin arızasını yani yapmadım. Yaptıktan sonra tekrar video atacağım. Video attıktan sonra genel paylaşım yapacağım. Herkesin bilgisi olsun. Dediğim gibi switch sistemi, böyle büyük bir switch sistemi koymuşlar. İçinde şöyle bir yaylı sistem var. Şu şekilde. Yay çürümüş, artık görev yapmıyor. Paslanmış, su, çamur gire gire artık görevini yapmıyor arkadaşlar. Böyle bir sistem var. Tekrar toparladıktan sonra ben videosunu çekeceğim. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kilidimizin bakımını yaptık. Temizledik güzelce. İçinin şu pimlerini güzelce temizledik. Şuraya yeni bir yay taktık. Bak yeni bir yay taktık. Şimdi artık işlem yapabilecek bu duruma getirdik. Yani şuradan gittiği zaman işlem yapıyor. Şimdi bunun testini de yapacağız. Ondan sonra işlemimiz tamam. Ama biraz bayağı uğraştırıcı bir işlem. Bunun preslerini falan ayırıyorsun. Yani yapmaya kalkacak arkadaşlar açık söyleyeyim biraz uğraştırıyor. Biraz uğraştırıyor. Bayağı bir uğraştırıyor. Yani yeniden pres yerlerine yeniden bir şey atıyorsun. Bilmem ne. Biraz uğraştırıyor, açık söyleyeyim ben size. Yani yapmadan önce iyice bir düşünün. Bilginiz olsun. Şu şekilde tık çalışıyor. Şimdi şu tekrar kapağını falan kapatacağız. Ondan sonra testini yapacağız. Evet arkadaşlar, kilidimizin son aşamasına geldik. İç bakımını, her şeyini yaptık. Kaynağımızı attık. Ekstradan şuraya kaynağı biraz güçlendirmek için şuraya da ekstradan kaynak attık. Çünkü iki tane presiye vardı. Bir tanesi şu uçtaydı. Diğeri de şuradaydı arkadaşlar. Bakın şuraydı. Presiyelerini tekrar kaynattık. Ekstra olarak şuraya da bir kaynak attım ki açılmasın, sağlam olsun diye. Şu an kapı kilitli. Multimetreye bağladım şeyi. Kabloları multimetreye bağladım. Şu şekilde göstereyim. Şu an bağlı multimetreye. Şimdi kapıyı açtığım zaman normalde sinyalin diğer tarafa geçmesi gerekiyor. Yani kapı açık ikaz ışığının yanması gerekiyor. Şu an kapı kilitli. Devre kesik. Devreyi açtığım zaman Bir dakika. Evet. Kırmızı ucumuz yerinden çıktığı için çalışmamış. Heh. Gördüğünüz gibi devreyi aç, şu an açık diyor devre. Şimdi tekrar kilidimizi kilitliyoruz. Kilitledi, devre kesildi. Switch'imiz çalışıyor yani. Tamirini düzgün yapmışız. Açtık, tekrar çalışıyor. Kapattık. Devre kapandı. Tekrar açıyoruz. Gördüğünüz gibi switch işlemi, Tempra'nın bagaj kilidinin switch işlemi tamamlanmış oldu.